Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hayvanlarımıza bakıyoruz. Annem gel oraya bakıyor, ben bu dana, düve, düve, inek, inek, inek. Kurbanlıklarımız satlıktır arkadaşlar. Üçü de hamına düve. Düveler yani. Yerimiz Afyon Dinar, Akgün Köyü. Bunlar beklesin, koyunlara bakıp öyle geleceğiz bunlara. Şimdi koyunlara geçelim. Yiyecek de baba seni.
Üç. Üç.
Bunlar damızlık kuzumuz arkadaşlar. İlle de Fransız. Koyunlarımız. Onun annesi hangisi biliyor musunuz? Şu kuzunun. Şu koyun. Merinos. Şu. Anası kadar oğlak dana. Ne koyunlar kadar. Maşallah.
Koyunlar var oğlum, bunlar.
Ha baba?
Koyunlar.
Ha. Bak baba, seke seke geliyor. Seke seke geliyor. Arkadaşlar kuzumuzun ya ayağı kırıldı ya da çıktı. Toparladığı için. Ayağını nereye soktu? Çek ayağını. Ayağı kırık, arka şu ayağı. Bu da beni sevecek. Bu yeni akıllı atıl aldık arkadaşlar. Onun videosunu çekemedim. Akıllı yemlik.
Ne kadar yükle ki yemlerine.
Şu samanı şu hatuna dök, onlara dök istersen dur.
Tamam. Ver.
Yok öbür kapıdan dolaş. Ha, şuraya al dur dur dur.
Al. Ben oraya geçiyorum, şu kapıdan versen.
Onlara yonca verelim.
Hangilere? Kuzulara mı?
O kuzulara he.
İyi vermeyeyim o zaman saman.
He?
Vermeyeyim saman kuzulara.
Şu çuvaldan ya doldur veren.
Yemlerine bakalım kuzuların.
Kuzu verelim. Kuzu verelim de kepek şeyi yapsın. Göbek.
Kepek verecek mi baba?
Bak.
Kuzu ciğer hastasıydı arkadaşlar, düzeldi. Bu akıllı yemek. Bitirik de baba.
Yemi mi?
Aa, çok az bir şey kalır.
Bir doldur gel verelim.
Birazdan beraber gidelim. Özür dilerim arkadaşlar. Ne oldu kız? Emişeceksin ya. Peşimde geziyorlar. Bakın arkadaşlar, şu kuzunun ayağı çıktı. Kırıldı mı? Bak sekiyor. Dur kız. Kamerayı yediyeceğiniz. Daha yemeğe uğraşın. Yoncalar da var baba biraz. Var yoncalar da biraz. Lan. Ne yapıyorsunuz? Şu kız arkadaşlar Ocak 28 doğumlu. Şunun niye boynuzunun biri kırılık mı düşük mü? Ayağımı yiyor. Salacağım, bekleyin.
İş bitince sen bunların sularını doldur.
Dolduracağım. Buna bacağımı yiyor.
Katılışı köşeyi tak be.
Bak buralar oynaşa oynaşa. Şu bile düzeldi şu.
Gel gel sağalım, bırak onu sonra. Gel bırak gel. Bırak onu sırası.
Tamam.